Böyle ortasını görüyor musun? Orası mesela. Üstten de böyle orada da böyle mumlar, mumlar falan koyarız.
Annem geldin mi anasının minik romantik bak. Sandalın hazır. Duran Usta.
Annem sen niye karışıyorsun böyle şey? Zevk alıyorsun değil mi ya? Bıraksana gençler halletsin, ne oluyor?
Ben de aynısını söyledim ama bana öyle bir söyletti ki sana şey yaparım dedi. Ama güzel olacak. Derya geliyor mu?
Ya mesaj attım ama cevap vermedi bütün gün. Galiba yoğun çalışıyor.
Ceyhun mesaj ne? Mesaj ne çocuğum? Arasana ses sese, nefes nefese daha etkili olur.
Bir ararım ben ya. Hadi siz eve gidin artık hadi. Anne, aklından bile geçirme anne hadi.
Ya bir şey geçirmiyorum aklımdan. Maşuka ile şurada çay içeceğiz. Hadi gel ana, gel. Ay.
Yavaş.
Ne düşün?
Ceyhun dikkat et.
Tamam.
Ceyhun.
Hı.
Yıldızları göster. Bir de alt dudağını çalış.
<laughs> Hadi be.
Ceyhun, ne işin var senin burada?
Hoş geldin. Dikkat et. Bekle. Hop. Bir saniye. Tekrardan hoş geldin. Kaptan gidelim mi?
Oh be. Harbiden oh be. kırk yılda bir şöyle mutluluktan pizza geliyoruz ya. Hakikaten oh be.
Bak çok doğru yaklaştın ha.
Aynen öyle. Bakın bugün keyfimiz yerinde kankalar. Ayrıca işimiz de rast gitti. Ay şimdi Derya da arar. Mis.
Hop. Reis. Nasılsın? Allah'ına kurban. Hazır mı bizim taka? Hazır hazır.
Ceyhun biz niye açıldık ki? Hem sanki biraz emrivaki oldu. Ayrıca çok vaktim yok. Eve gitmem lazım erkenden.
Şey özür dilerim. Ben böyle hani baş başa kalırız biraz sohbet ederiz diye düşünmüştüm.
Evet. Aslında ben de seninle konuşmak için geldim buraya. Bu durum beni biraz rahatsız ediyor artık.
Yine bizi kurtarmak için kesin ne yapıyorsa büyük ihtimal.
Ferdi Bey, bu Ceyhun sabahtan beri rahat vermedi biliyor musun Derya'ya, böyle dit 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 mesajlı şeydi.
Size iyi sohbetler ya.
Çok attı mesaj ama ya.
Ferdi.
Abi kahküllü. Yine bütün dengeleri bozdun ya. Yaren, biz her zaman bineriz takaya. Gel şunu yalnız bırakmayalım ha.
Ee, Derya bu... Ben o gün ödül töreninden sonra yani hani benim büronun önünde olan o şeyden sonra yani benim için her şey bambaşka.
Evet, ben de tam bunu konuşmak istiyordum. Yani o an böyle yani oldu bilmiyorum, bilmiyorum ama çok ağırdan alalım mı birazcık böyle sakin sakin, yavaş.
Tamam. Ya bu yüzündeki bu mahcubiyet, bu, bu gözlerindeki bu ürkeklik seni çok güzelsin. Ben oh hep böyle kalmak istiyorum sanırım.
Hayır Ceyhun yeter lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?